yirmi beşte valla ben gurbetçiyim. Hiçbir beklentim yok. Orası rahat. Burayı düşünemiyorum. Burada siz yaşıyorsunuz. Yorumu size bırakıyorum.
Benim beklentim yok ya. Fenerbahçe şampiyon olsun yeter. Ve sevdiğimle de kavuşmak istiyorum. Bu kadar.
Yıldan beklentim Galatasaray'ın şampiyon olması ve Icardi'nin geri dönmesi.
iki bin yirmi beşten beklentim güzel bir yaşam. Ya iki bin yirmi dört gibi geçmesin de. Hani iki bin yirmi dörtten bir basamak bile olsun yukarı geçsin. Tek beklentim bu. Başka beklentim yani hayattaki hedeflerimin birazcık daha gerçekleşmesini, en azından yakınlaşmasını bekliyorum tabii ki.
iki bin yirmi üç kötü geçti. iki bin yirmi dört daha da kötü geçti. iki bin yirmi beş daha da kötü geçecek.
Aşk, huzur, <laughs> mutluluk, bu kadar. Sağlık en önemlisi.
Sağlık istiyorum. <laughs> Yeni yıldan sağlık bekliyorum.
Yeni yıldan beklentilerim para, huzur, mutluluk, aşk. <laughs> Bunlar.
Sağlık, mutluluk.
Ee, sağlıklı, huzurlu bir yıl olması ve hani Y K S'ye hazırlanıyoruz. Denemelerdeki netlerimizi yükseltmek.
Sağlıklı, huzurlu bir yıl olmasını, bundan önceki yılın kötü yanlarının kaybolmasını, toplumumuzun daha iyi anlaşmasını bekliyoruz.
Yeni yıldan beklentim neler? Güzel hayat, güzel şeyler. Hayırlısı diyelim.
Vallahi çok kötü. Çok kötü. Hiçbir şey beklemiyorum. Şu milletin haline bak. yirmi bin lira ev kirası, yirmi iki bin lira para vermiş. iki bin lirayla insan geçinir mi? Ha ben e, işçi falan da değilim yani. Emekliyim. Zor geçiniyoruz. İki tane çocuk. Aldım yirmi bin lira maaş. Nasıl geçineceğim?